Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz abi.
Sağ ol abi, hoş bulduk.
Nerenin kurbanları?
Erzurum Pasinlerin abi.
Ben geçen sene sizi çok aradım, ulaşamadım ya.
Evet abi. Geçen sene tel altındaydı.
Dayı tek bir fiyat söyle.
Bu satılmış.
Fiyatı ne?
Satıldı bu abi.
Kaça verdin abi?
220 bin lira.
Kaç ton bir ton var mı?
900 kilo.
Maşallah, helal olsun dayı.
Maşallah.
Bu ne kadar abi?
Satıldı abi.
Bu satıldı mı?
Evet abi, satıldı.
220'ye sattı.
220'ye satıldı, evet.
Maşallah.
Duran abi.
Hadi Bünyamin gel.
Erzurum Pasinler Tepecik Köyü kurbanlıklar abi. Buyurun bak.
Sizi önceden çok çekimi yaptım gazetelerde.
Evet abi, doğrudur, evet.
Ya YouTube'da takipçilerden sinek kaçmıyor maşallah.
Evet.
Diyorlar yıllarca bana abileri bul. Ama kısmet olmadı.
Doğrudur abi.
Tesadüf bugün Kartal Kurban Pazarı'nda.
Evet. Kartal Yunus Pazarlar. Biz de buraya yeni geldik abi. Bizim yerimiz kapandığı için buraya yeni geldik.
Hadi inşallah hayırlısı.
Evet.
Bunlar kaç var abi?
Abi bunlar da 210'ara, 205'ere verdik abi.
Ne kadar et bırakır abi? Şimdi sorarlar insan.
Abi bu karkas 500 kilo et verir abi.
500 kilo.
Evet. Çekebilirsin. Hayvanlarımız güzel. Yaylım hayvanlar. Bak.
Yatsın yatsın.
Bak oğlum.
Yatsın.
Bak oğlum.
Hava sıcak hayvanlar için zor.
Özenle seçilmiş hayvanlarımız abi. Her bütçeye uygun hayvanımız var Turan abi.
Siyahlar kaç var abi?
Siyahlara da abi 155'er lira diyoruz.
155.
Evet abi. 155'er bin lira diyoruz abi. Her bütçeye uygun hayvanımız var. Bak. Turan Bey.
Bu da mı aynı?
Ona da 140 diyoruz abi.
140.
Evet. Turan abi.
Ne kadar et bırakır abi bu?
Abi bu da 250 kilo et bırakır abi.
Evet.
Evet.
Bu daha ufak.
Evet, bu ufak, bu aile işi.
Evet canım ya.
Evet abi.
Siz yıllarca bu işi yapıyorsunuz değil mi abi?
Evet abi, 2001'den beri biz bu işi yapıyoruz abi.
Abi kolay da değil ya.
Zor tabi abi.
Bu bir hastalık.
Evet, aynen öyle.
Bulaştın bırakamazsın.
Aynen öyle abi, aynen.
Bu iş böyle.
Evet. Evet. Son 10 tane hayvanımız kaldı. Bunu da söylemedik tabi.
Ha 10 tane.
25 taneden 10 tane kaldı abi.
Maşallah daha kurbana bir hafta var.
Evet. Bir haftamız var. Bizi tercih eden müşterilerimizden de Allah razı olsun abi. Bizim 10 tane hayvanımız kaldı.
Müşteriler sabit oluyor zaten.
Sabit abi. Evet.
Evet.
Gelen de var, gelmeyen de var.
Bir de abi şey nasıl diyeyim?
Eskisi kadar artık kurban gelmiyor İstanbul'a.
Evet.
Masraflar ağır.
Bıraktılar abi. Bıraktık yani biz de bırakabiliriz yani. Yakındır.
Çok kurbancı dostlarımın bir tanesini bulamıyorum.
Evet doğrudur, doğrudur. Duran abi. Doğrudur abi.
Allah herkesin kısmetini versin de zor.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim abi. Meşakkatli günler abi bu işler. Zor, zor.
Çok zor abi. Zor.
Çok zor iş.
Zor.
Bu işler zor iş abi.
Ekmek için hepimiz mücadele ediyoruz ama zor.
Duran abi. Evet. Evet Duran abi.
Maşallah. Bunlar kaç para diyorsun?
Abi onlara da 180 lira diyoruz. Duran abi.
180.
Evet.
Takip eden dostlar fiyatlar böyle.
Evet.
Canlı kesim nasıl oluyor abi? Şey olarak.
Canlı paskül mü?
Evet.
Şu anda 240'a da veren var, 230'a da veren var abi.
Evet.
Evet abi.
Kesim var mı burada?
Kesimhanemiz yok abi.
Yok. İşte Kartal Yunus'un en büyük sıkıntısı bu.
Evet, en büyük sıkıntımız bu pazarın kesimhane olmaması.
Olmaması.
Evet.
Burada bir tane hayvan kalmaz yoksa.
Evet, doğru. 52 çadır hayvan var abi. Bir şey de yok. Ama kesimhane olmadığı için gelen müşteri alamıyor.
Evet. O sıkıntı maalesef.
Evet. Kesecek yer bulamıyor.
Bulamıyor. Seneye tahminimce bura kalkacakmış herhalde.
Seneye herhalde öyleymiş.
Öyle bir durum var.
Doğrudur abi. Doğrudur Duran abi.
O da artı bir zor.
Evet abi. Doğrudur Duran abi.
İyi maşallah. O da satıldı.
Evet, bu da satıldı. Bak.
Bizim baba vardı burada. O nerede?
Buyur.
Baba vardı burada bir tane şapkalı. Nerede o?
Biz burada 5 arkadaşık Duran abi. 5 çadırız.
Beş adı.
Evet. Bu arkadaşları da çekebilirsen. Erzurum Pasinler.
Burada mı sizin?
Evet. Orada bizim. Burası da bizim. Burası da bizim. Orası da bizim.
İşte aynı videoyu burayı da alalım o zaman.
Evet. Evet abi. Burayı da alabilirsiniz. Buyurun. Burayı da alabilirsiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Duray amca, hoş geldin.
Abi nerede nereye? Ben sizi yıllarca arıyorum ya.
Öyle abi işte şimdi de buradayız.
YouTube'dan takipçiler sizin çekmenizi istiyorlar fakat tesadüf bugüne kısmet oldu.
Nasip abi, nasip.
Vallahi böyle bir durum.
Nasip.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Satışlar nasıl abi?
İyi, fena değil, güzel.
Ta kurbana bir hafta var.
Evet, kurbana bir hafta var, yarı ettik.
Sattı mı?
Evet, sattık.
Kaç para dedin?
Bunu 150-200 arasında bir şey.
152.
150-200 arasında bir şey.
Ha, o fiyat. Bunlar satılmadı.
Yok.
Buradan o başa kadar satılmadı. İki tane hariç.
Kaç para diyorsun bunları?
Buna 160-170 lira.
160, 170. Bu sıra böyle gidiyor böyle.
Evet. Gittikçe de küçülüyor zaten. Fiyatlar da düşüyor.
Evet. Hava çok sıcak hayvanlar.
Evet. Sıcak hayvanlarda bunalır.
Aynen öyle.
Sık sık sulama yapıyoruz hayvanları. Su kalmasınlar diye.
Çadır parası kaç para abi burada?
Çadır parası, kamyon falan hepsi 100 küsürün üstünde.
Masraflar çok büyük.
Evet, masraf çok.
Bu sıra kaç para abi?
Bunu 140'a verdik.
140. Kara hayvanlar. Ben de severim onları.
Evet, siyah kemiksiz hayvan.
Evet. Ayaktaki paşa
Ayaktaki duruyor. Ona da 140 istedim.
140. Bu kaç para abi?
O 190'a gitti.
190. Yani yarı yaptın malı.
Yaptık, yarı yaptık evet.
Hadi hayırlısı olsun abi.
Eyvallah. Sağ olasın.
Takip eden dostlar selamlar.
Eyvallah.
Başka çadır var mıydı burada? Burada mı sizden?
Ha ona çek şuna çek şuna.
Bura
He gel gel Duran amca gel.
maşallah çadır sizde çok abi.
Evet.
Sizler olmasanız İstanbul et yüzü görmeyecek.
Gel gel Duran abi.
Selamün aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk abim. Sattı mı bu yatır?
He satıldı abi.
Fiyatlar nedir abi?
Fiyatlar 115'ten başlıyor abi 210'a kadar.
200 lira.
He.
Şöyle bir tanıyalım mallarımızı. Bu yatarı ne yaptın abi? Sattın mı?
Yok duruyor o.
Duruyor. Kaç para ediyor?
O 180 lira.
180.
He.
Hava sıcak, hayvanlar hep yorgun.
Sıcak sıcak Duran amca sıcak.
Çok sıcak abi. Yanıyor memleket. Bu kaç var abi?
O da 135 lira.
135.
Çadırların sarayı burası.
He. <laughs> Çadırların sayarları sarayı.
Çadırların sarayı burası.
Kur'an
Seneye de var mı abi hazırlık?
Var.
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 Bu işe bulaştın bırakamazsın.
Allah nasip ederse.
<laughs> İnşallah. Bu küçük boylar abi.
He.
Buna kaç para?
Bunlar da 125, 130, 140 bu arada öyle öyle gidiyor abi.
Öyle gidiyor. Geçen seneki satışlar nasıldı abi?
Çok güzeldi geçen sene.
Sattınız değil mi?
Evet, top top.
İnşallah bu sene de mal kalmaz.
İnşallah, inşallah.
Çadır az İstanbul'da bu sene.
Ya nasip.
Maşallah oğlum. Hadi hayırlı satışlarınız olsun abi.
Hoş sefa geldi. Allah'a emanet olun.
Selamları takip eden dostlara da selam. Bu çadır abi.
He, geç oraya.
Maşallah çadır çok.
Selami Bey uçar. Duruyor. Ye.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi, hoş geldin.
Hayvanları yem hazırlayan ha.
Evet abi.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Kurbanların burası. Ne kadar kurban getirdin?
Ben abi 23 tane getirdim abi.
23 tane.
Evet.
Satış yaptınız.
4 tane yaptım, evet.
Daha kurbana var yaparsınız.
Varım nasıl?
Mal lazım seni. Merhaba dayı. Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Kaç var abi bunlar?
Bunlar 140.
140. Fiyat da belli zaten. Bu satıldı.
En son satıldı.
Bunu kaça verdiniz?
Onu 145'e verdim.
145'e. Alıcıya da satıcıya da zor hayat.
Evet abi.
İnşallah oğlum. Kaç var abi?
Bu 175.
175.
Bu sıra
Bu da 176.
176, 175 öyle gidiyor bu sırada. Bunlar çok güzel bir cins ya.
Evet.
Şu özellikleri var.
Biraz.
Can abi senin ismin neydi abi?
Benim isim Selami.
Selami abi.
Yazdım daha deftere.
Yok yok, bu deftere çocuklar yazmış ya.
Bu satıldı. Şuradan göster.
Bunu kaçı sattın?
Bunu 190'a sattım.
190. Kaç kilo gelir abi?
Et olarak 470-500 arası.
Maşallah. 3 yaşında değil mi?
Evet.
Masraflar büyüyor abi. Bu hayvana bu hale gelmesi kolay olmuyor.
Evet.
Maalesef. Sizin neresiydin abi?
Erzurum Pasinler Tımar Mahallesi.
Kaç tane çadır var burada? 3-4 tane var herhalde.
Erzurum olarak 5 tane şu an burada.
İyi maşallah. Seneye de inşallah hayırlısı olur.
İnşallah nasip olursa.
Size şimdiden hayırlı bayramlar diyeyim abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Size de hayırlı bayramlar.
Seneye de Rabbim nasip etsin.
Amin inşallah.
Takip eden dostlar, sizlere de hayırlı bayramlar. Yıllarca soruyorsunuz bana, bugüne kısmet oldu.
İnşallah.
Takip eden dostlar hep sizi soruyor bana.
Evet.
Git çadırlarını çekim yap ver diye. Ama tesadüf tek gelemedim. Bugün Kartal'a nasip oldu.
İşte sefa geldi gösterdim.
Allah razı olsun. Hadi hayırlı bayramlar, görüşmek üzere abi.
Sağ olun, teşekkür ettim.
Oğlum. Seneye gazı istiyorum senden. Bana bir tane gaz getireceksin.
Fazla hiç işimiz yok.
Yok mu?
Kazın yeri Kars.
<laughs> Yine bulunur ya.
Var ama öyle pek nadir.
Nadir değil mi?
Evet. Kazın yuvası Kars'tır abi. Kars'ta kaz.
Senin canın sağ olsun abi. Hadi hayırlı bayramlar, görüşmek üzere.